Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Seçil Sarı. Bugün sizlere hamstring yaralanmalarından, hamstring strain'den bahsetmek istiyorum. Hamstringler 3 büyük kas grubundan oluşmaktadır. Uyluğun arkasında dizimizin fleksiyonundan yani bükülmesinden sorumlu olan bu kasların liflerinde meydana gelen yırtıklara strain adı verilir. Sprint ya da patlayıcı hızlanmalar içeren aktivitelerde sık görülen yaralanmalardandır. Kas kuvvete karşı aşırı gerildiği zaman küçük yırtıklardan büyük yırtıklara ilerleyebilen tablolar karşımıza çıkabilmektedir. Sıklıkla futbol, Amerikan futbolu, beyzbol, orta ve uzun mesafe koşucularında karşımıza çıkabilmektedir. Semptomlarına baktığımız zaman yürüme sırasında bu kas grubunda ağrı ve hassasiyet görülmekle birlikte kasın boyunda kısalmalar, kuvvet kaybı da beraberinde gözükebilir. Şiddetli yaralanmalarda tam bir yırtıkta kasta şişlik ve morluk da gözle görülebilir hale gelmektedir. Peki bu yaralanmaya zemin hazırlayan faktörler nelerdir? Bunları incelemek gerekirse gergin kalça kasları, uyluğun ön arka kas grupları arasındaki kuvvet eşitsizliği, bu kuvvet dengesizliği, ısınma ve soğuma egzersizlerinin yeteri kadar yapılmaması, artan antrenman yoğunluğu, recovery eksikliği gibi nedenler sıralanabilmektedir. Rehabilitasyonun amacı mümkün olan en kısa sürede ve en güvenli yollarla spor ve aktiviteye dönüşü hızlandırmaktır. Çok kısa sürede gerekli uygulamalar, tedaviler yapılmadan dönüşlerde kalıcı yaralanmalara neden olabilir. Bu durumda spora dönüşte kaç ay ya da kaç haftadan çok aslında yırtığın derecesine ve kişinin durumuna göre doğru tedavi planlaması daha önemli olmaktadır. Birinci egzersizimiz hamstring için bir dinamik germe. Kalça 90, diz 90 derece pozisyona geldik. Elimize destek olabiliriz uyluğa. Nefes aldık. Verirken dizimizi düzleştiriyor ve daha sonra bırakıyoruz. Evet, ikinci egzersizimizde bir kettlebell'den destek alıyorum. Bununla her iki dizim düz. Hem bir denge hem de hamstringleri hissettiğimiz öne doğru bir egzersiz yapıyoruz.
Üçüncü egzersizimiz de basic bir kuvvetlendirme egzersizi. Yine koruyucu amaçlı kullanabilirsiniz. Bu egzersiz için 1-2 kilo gibi kendi kuvvetinize uygun olarak bir serbest ağırlık kullanabilirsiniz. Yavaşça dizimizi büküyoruz. 90 dereceye geldiğimizde bekleyip yavaşça yer çekimine karşı ayağımızı biz indiriyoruz. Bugün hamstring yaralanmalarından bahsettik. 3 tane koruyucu egzersiz örneği verdik. Detaylı bilgi ve klinik inceleme için Clinic Athletic iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz.